Evet, herkese merhaba, ben Gizem. Tıp fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim ve bu videoda tıp fakültesinde başıma gelen talihsizlikler, değişik olaylardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, hep videolarımda dertleniyorum çalıştığım şeylerle alakalı ve sizden de tepkiler almaya <laughs> başladım. Mesela bir yorumda her sınav öncesi ağlayan ama sürekli yüksek puanlar alan inek öğrenci benzetilmesi yapıldı bana. O yoruma erkek arkadaşım da destek çıktı. Halbuki kendisi evet ağlamıyor. Pek ben ağlıyorum. <laughs> Her neyse. Bu yüzden biraz tıp fakültesi hakkında sohbet etmeye karar verdim. Umarım keyifle izler ve abone olmayı da unutmazsınız. Beğenmeyi de unutmazsınız. En temelinden başlayalım dedim. 1. sınıfa kadar. Şimdi arkadaşlar, 1. sınıf benim 2 sene okuduğum bir sınıf. Tıp fakültesinde 1. sınıfta kalanlara salak muamelesi yapılıyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Evet, gerçekten 1. sınıfta kalmak salaklık gerektiriyor. Gerçekten tıp fakültesini isteyip bunu başaran, çalışan öğrenciler zaten çok rahat bir şekilde 1. sınıfı hani çalışma disipliniyle geçebiliyor. Ama ben geçemedim. Bunun da komik bir olayı var. Şimdi biliyorsunuz ki ben bilmiyorsunuz ki 2015 senesinde kazandım ve 2016 senesinde malum olay oldu. Ülke karma karışıktı ve benim sınıfta kalmam o döneme denk geldi. Şöyle ki öyle güzel bir not tutturdum ki
Bravo dedim kendime, helal olsun sen bunu nasıl başardın ya?
59,5'la geçilebiliyorken hani devrediyor ya, ben 59.458'de kaldım. Ve 2 hafta boyunca falan ben kaldım mı geçtim mi emin olamadım hiçbir şekilde. O stresi yaşadım, çok kötüydü. Meğersem binde birlik kısım, binde birlik mi oluyor? %1'lik kısım, aynen. %1'lik kısmı devretmiyormuş. Yani 458'deki o 8 ya da 5 devretmiyor arkadaşlar. 59.4 ile kalmış oldum ben. Bir diğer başıma gelen tuhaf olaylardan biri talihsizlik diyeyim. Aslında biraz da benim tembelliğim mi diyeyim. Stajındaydım. Hangi stajda olduğumu söylememem mi gerekiyor acaba ya? Deşifre mi ediyorum anlamadım. Neyse, stajındaydım. Bir hocanın dersine girmedim ben. Tamam mı? Gerçekten kalkma problemi vardı o zamanlar. Uyanma problemim <laughs> vardı. Ve sonradan kayıtlarını dinledim. Önceki kayıtlarını ama aslında derslerini dinledim. Ama sonradan kayıtlarını dinlediğim için pek hocaların da hangi dersi anlattığını falan filan aklımda tutmadım. Neyse, sınava girdik. Bir tane hoca, 4 kişiyiz. Hoca dedi ki sen benim derslerime girmemişsin. Ya gerçekten hocanın işi gücü yok. Dersine girmeyen <laughs> öğrencilerini not almış orada. Diyor ki sen benim dersime girmemişsin. Ben de girdim hocam dedim. Orada girmedim desem ayrı dert, girdim desem ayrı dert. Girdim dedim. Dedi ben hangi <laughs> dersleri anlattım? Ben çok kendimden emin bir şekilde anlatıyorum. Şunu anlattınız, bunu anlattınız. Yok sen benim derslerime girmemişsin dedi. Sonra hoca orada bana taktı.
Yani gerçekten taktı. 10 dakika boyunca beni azarladı. Bir de şöyle bir şey var. Şu an azarladı diyorum ama belki her okulda aynı değildir. Biz zamanla çok fazla azar yediğimiz için hocalardan böyle artık bir törpülendik o konuda. 10 dakika boyunca beni azarladı ve 4 kişi arasında en iyi cevap <laughs> verenlerden birisi bendim. Sadece bir sorusuna falan cevap veremedim. Diğer bütün her sorusuna cevap verdim. Ama yine de azarı yiyen ben <laughs> oldum. Sırf dersine girmedim diye. Yani biraz da yalanımı yakaladı ama neyse. Bir de 4. sınıftayız. Stajındayız. Bölümleri var. Biz 6 gün boyunca her birinde vizit atıyoruz hocalarla birlikte. Bir hoca var. Bilgili işte bize bir şeyler öğretmeye çalışıyor falan ama çok sert mizaçlı gerçekten. Ay bir şey bizim fakülteden izleyen varsa anlıyordur belki ya. <laughs> Arkadaşlar o diğeri değil bu falan <laughs> diyormuşum şimdi. Neyse çok sert mizaçlı. Soru sorunca mesela cevap veremediğinde azarlıyor seni. Bir sorusuna cevap veremedim. Çok değişik bir cevap verdim. Aradan belli bir zaman geçti, yine soru sordu. Bu sefer ben dedim. Sen sus, sen konuşma <laughs> dedi. Sen sus, sen konuşma. Sen cevap verme <laughs> dedim öyle. Ben de peki hocam dedim gülerek. Bu senenin başında yaşadığım bir utanç anım vardı. Şimdi ilk stajımız arkadaşlar dedi, 50. kez falan diyorum herhalde. En zor stajlardan ikisi enfeksiyon ve cildiye. Önce bir arkadaşım taşındı. Ona yardım ettik. Sonra mide rahatsızlığı geçirdim ve ben çalışmadım. Hatta ben son ana kadar sınava girmemeyi planlıyordum. O derece kötüydüm. Ama arkadaşlarım dedi ki eğer bir sınava girmezsen bunu alışkanlık edinirsin. Sürekli girmek istemezsin. Bu da kulağınıza küpe olsun. Eğer tıp okuyanlarınız varsa ya da okuyacak olanlarınız hiçbir stajı girmemezlik etmeyin. Girin. Yani kalacağınızı bilseniz dahi girin. Şansınızı kaybetmeyin. Ben de gireyim <laughs> dedim. Gerçekten ama o kadar durumum kötüydü ki öyle şey az bilgiyle de geçiren bir staj değildi. Girdik. Bize çok minnoş bir hoca denk geldi. Diğer arkadaşlarım da çalışmamıştı. Zaten üçümüz birlikte girdik. Bir de o bizim vizit hocamız da aynı zamanda. Bize sorular sormaya başladı. Biz nasıl cevap veremiyoruz, nasıl cevap veremiyoruz anlatamam size. Sonra bana bir soru sordu. Ben öyle birkaç şeyini hatırlıyorum. Böyle tıkandım artık. Dedi ki bunu nasıl bilmezsin dedi. Geçirme sorusu dedi. Ben de dedim ki hocam. Neyse. Sonra dedi ki gençler üzülmeyin dedi. Bizim dönemimizde bir stajdan kalınca tüm seneyi veriyordun dedi. Bize kaldınız demedi. Bize kaldığımızı dolaylı yoldan böyle söylüyor. Yani sınav anında sınav etmeyi bıraktı bizi. Orada bize nasihat veriyor hani. Bir de telkin ediyor falan. Diyor ki üzülmeyin verirsiniz bir de iyi çalışın falan diyor böyle. <laughs> Üçümüz de kaldık. Hakkıyla kaldım, tamam mı? Tam bir hakkıyla kaldım. Şimdi Stajındayız arkadaşlar. Bir hoca, o da sert mizaçlı bir hoca. Teams üzerinden bize bazı belli başlı bilgiler vermiş. Biz de vizite gittik falan. Önceki gruplara, bizim kendi aramızda bölündüğümüz gruplara hiç vizitte hoca denk gelmiyor. Biz de dedik bize de denk gelmiyor. Neyse imzamızı attık çıktık. Ameliyata falan giriyoruz boş zamanlarımızda ya da yorgun olduğumuzda eve ders çalışmamız gerekiyorsa eve gidiyoruz, ders çalışıyoruz. O zaman eve gittik. Sınav da var çünkü birkaç gün sonra. Sonra hocadan bir mesaj. Bugün vizite gelecek grup gelmedi ve hani bu gerçekten korkulan bir hoca. <laughs> Biz tırsa tırsa gittik zaten. Stajı vlogumda da görebilirsiniz. Ben hocaya doğru bildiğim sandığım ki gerçekten aslında ikimiz de haklıydık orada. Benim bildiğim de doğruydu, onun bildiği de doğruydu. Hoca bir şey dedi. Ben dedim ki hocam şöyle şöyle biz gördük. Hani ben de yürek yemişim. Orada herkes hocadan saklanıyor. Arkaya doğru kaymaya çalışıyor. Ben de en önde girmişim paşa paşa konuşuyorum bir de utanmadan. Dedim hocam şöyle şöyle. Hoca dönüp demesin ben sana 100 kat zekiyim biliyor musun? Bu konuda gerçekten kendimi suçlu bulmuyorum. Burada bir talihsizlikti gerçekten benim yaşadığım. <laughs> Sadece tek aptallığım orada durup konuşmak değil. Hocaya karşı ses tellerimi kullanmaktı oradaki hatam. Neyse bunu da atlattık. Belki önceki videomu izlememişsinizdir ama geçen başıma çok komik bir şey geldi arkadaşlar. Oxford bir ayakkabı giydim. Her sınavda klasiktir, onu giyiyordum. İlk enfeksiyon stajımda artık ne olduysa ayakkabının tabanı çıktı. Yani o silikon kısmı ayakkabının şeyine ayrıldı bildiğin. Ve böyle şalap şalap yürüyerek sınava girdim. Ve geçen sınavında tam böyle asansöre yaklaştık, sınava gideceğiz. Benim yine ayakkabım çıktı. Ve ben hani koşa koşa eve geldik falan, ayakkabımı değiştirdim, geri döndüm. Ve giydiğim spor ayakkabı üstümle o kadar alakasızdı ki. Ama hani sınava giriyorsun, hoca senin şeyine mi dikkat edecek falan diye düşündüm yani. Şey yapmadım, takılmadım fazla. Girdim, 3 hoca sıralanmışlar böyle böyle. İşte ortadaki hocaya gittim, kağıdımı verdim. Ayakkabıma baktı, bana baktı. Sonra yine ayakkabıma baktı. Çok renklisin dedi. <laughs> Ben bir şaşırdım yani. Böyle bir tepki beklemiyordum. Sonra diğer hocamız, evet ben de onu diyecektim, çok renklisin dedi. Ben de dedim ki
Hocam yani ben normalde bu ayakkabıyla gelmemiştim.
diğer hocam da ben de onu demeyecektim ama ayakkabın hiç uyumlu değil falan <laughs> dedi. Allah razı olsun evrenden gerçekten o ayakkabımın sökülmesi. Belki de hocalar üstünde bir sempati yarattı bana. Bilmiyorum, belki de kolay soru geldi o yüzden. Bazen bu anları şükrediyorsunuz. Stajındayız. Ben hiç sevmedim arkadaşlar ve bir stajı sevmeyince ona çalışmak çok zor oluyor. Anlamak çok zor oluyor. Ben sevemedim. O yüzden o bilgiyi alamadım. Çünkü nefret ederek çalıştım bir yandan da. Sınav günü geldi. Girdik. Bir tane diğer hoca vardı. O diğer hoca iyi hocalardan biriydi. Eğer tek girerse Çok iyi davranıyor. Ama ondan önce işte baş hocamız kolay sorduğundan dolayı onu uyardığı için ilk sırada ben vardım. Diğer arkadaşlardan sonra ben girdim ve o hocanın konularına hiç çalışmamıştım. Sormaz diye, işte iyi davranır falan diye. Ki gelmez diye de düşünüyordum yani. Dediğim gibi yine talihsizlikler serüveni. Hoca bana yani sorabileceği en zor yerden sordu. Diğer hoca, baş hoca orada bana bir taktı zaten. Taktı demeyeyim de şimdi izleyen hoca falan olur. Takmadı arkadaşlar, şey oldu biraz. Gözüne takıldım. Sonra bana bir soru sordu. Ve ben hani önceki hocaya cevap veremediğim için kendimi o kadar kötü hissettim ki bütün bilgilerimi unuttum. Belki yaşayanlarınız vardır, sınav anında bir donma hali gelir insana, aklına hiçbir şey gelmez. İlk defa orada yaşadım diyeyim. Hoca bana bir şey sordu. Ben hani hiç olmayacak bir cevabı verdim. Tamamen salladım. Sonra hoca bana gıcık oldu orada. <laughs> Yani burada söyleyebilirim herhalde, gıcık oldu. Neyse işte böyle herkes bir gerildi falan filan. Diğer iki arkadaşıma işte sırasıyla şey sordu. 30 saniyede kendini anlat, nereye gitmek istediğin işte falan filan. Bana gelince 10 saniyede kendini anlat dedi. Sonra bana işte sineğin gen sayısı kaçtır dedi. Ben de Allah'tan salladığım tuttu da belki orada bana bir yardımı dokundu. 100.000 dedim. Eskiden 100.000 sayılıyormuş. Şimdi 36.000'miş. Arkadaşlar bakın bu bilgiyi nasıl unutmadım. O an çünkü farklı oluyor yani, böyle geliyorlar sana. Sen o an hocanın her dediği şeyi yutuyorsun. <laughs> Asla unutamıyorsun o anı. Bu yüzden hatırlıyorum sineğin gen sayısını. Aile hekimliği sınavında çok iyi cevaplar verdim arkadaşlar. Yani burada azar falan yemedim çok şükür. Cevap veriyorum. Dahiliye ile alakalı bir soru geldi. Dahiliyede bile hani çok şey üstüne düşürmeyen bir konu üstünden cevap verdim. PNH'tı cevabı. Dedi sen onun açılımını da bilmiyorsundur falan. Orada bir cevap verdim. Böyle bir dedim hatırlıyorum, biliyorum, dahiliyeyi kavradım falan. Şimdi pek hatırlamıyorum. Şimdilik bu kadar olsun anlatacaklarım. Aslında bilmiyorum, bunları anlatsam mı anlatmasam mı, koysam mı koymasam mı bilemedim. Çünkü stajların isimlerini falan da verdim. Belki o kısımları sessize alırım, bilmiyorum. Doğru mu yanlış mı şu an pek kestiremiyorum ama bu konularda korkmak da doğru mu değil mi? Çünkü dediğim gibi güllük gülistanlık okunan bir okul değil. Arada ağlamalarımı da mazur görün bu <laughs> kanalda lütfen. Tıp fakültesine gerçekten hocalarla iç içesin, işte usta çırak iletişimi falan filan diyorlar ama iki taraf da aslında kendi tarafından olaya bakıyor. Öğretmen bir şey öğretmeye çalışıyor. Öğrenci bilgiyi almaya çalışıyor ama bir yandan da her iki taraf da yorgun ve ağrılar. Bu yüzden iki taraf da birbirine karşı anlayışsız davranabiliyor. Öğretmen bir zamanlar kendisine öğrenci olduğunu unutuyor ya da devrin aynı devir olmadığını unutuyor. Öğrenci de hocanın oradaki niyetine önem vermiyor. Kurban rolüne bürünüyor. Bu yüzden çekişmeler Olabiliyor. Ama olabildiğince pozitif bakmaya çalışıyorum olaylara ben. Son zamanlarda artık sabrım tükenmeye başlasa da bu da tamamen 3 haftada bir sınav olmamıza bağlı. Bazılarınızdan tepkiler alıyorum. Ben tıp fakültesinde okuyayım da bu zaman bu kadar dert çekeyim olsun falan. Öyle demeyin arkadaşlar. Hani hep kendiniz için en iyisini arayın. Kendinize kötü davrandırtmayın yani. Nasihat videosuna dönmeye başladı yavaş yavaş. Benim de gidip ders çalışmam lazım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir de böyle videolar daha çok gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yıldız emojisi atın, tamam mı? Sizin özel insanlar olduğunuzu oradan anlayacağım. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz sizi çok seviyorum. <laughs> Neyse. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Şundan bahsetmek istiyorum. Neyden bahsetmek istediğimi unuttum bir dakika. <laughs> Ne konuşsam, ne konuşsam. Ben çok hocalarla alakalı olsun istemiyorum video. Ben neyden bahsediyorum şu an hiç bilmiyorum. Neyse ya, bu videonun ismini şey koyacağım ben. Tıp fakültesinde hocalardan yediğim azarlar. Polisistemi noktiri hemoglobinuri hemoglobinuri. Ay pardon, görüntü gitti bir anda. Bu bana bir evrenin mesajı mıydı bunları <laughs> koyma diye, neyse.